Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocuklarımıza namazı, ibadetleri öğretmenin önemini arz etmek istiyorum. İmandan sonra farzlar arasındaki en önemli ibadet olan namazın çocuklara öğretilmesi ve ona alıştırılması Allah Resulü'nün sözlerinde ve uygulamalarında önemli bir yer tutar. Namaz normal olarak buluğdan sonra farz olmakla beraber çocuğun buna alışması için daha erken yaşlarda başlatılması gerekmektedir. Bir kısım hadisler kız erkek ayrımı yapmaksızın çocuğa 7 yaşındayken namazın emredilmesini emreder. Bu bazen emrediniz şeklinde değil, öğretiniz şeklindedir. Namazın emredilmesi gereken devir bazen idrak ve belli bir olgunluk seviyesiyle ifade edilir. Çocuk sağını solundan tefrik edince namazı emredin. Çocuklarımıza namazın öğretilmesi icap eden yaşta namaza dair bilgilerin farzları, vacipleri, sünnetleri, namazda okunacak sure ve dualar erkenden alışmaları için öğretilmesi gerektiği de açıktır. Bir şeyin emredilmesi demek, onu bütünleyip tamamlayan diğer şeylerin de emrini ifade eder. 10 veya 13 yaşında da çocuğu bu ibadeti yerine getirmesi için ciddi bir uyarının gerektiği de ifade edilmektedir. Namaz çocuğun gelişme seyrine göre muhtelif yaşlarda emredilebilmektedir. Tek secde ile de olsa çocukların zaman zaman namaza alıştırılması hususunda İbn Abbas'tan gelen bir ikaz bulunmaktadır. İbn Abbas'ın bu tavsiyesi 6-7 yaşlarındaki çocuklardan ziyade daha küçük yaştaki çocuklar içindir. Zira 6-7 yaşına basan bir çocuk normal olarak namaza başlatılacaktır. Alıştırma devresiyle ilgili bir diğer kolaylık Ali İbni Hüseyin'den rivayet edilmektedir. Rivayete göre o çocuklara öğle ile ikindiyi birlikte akşamla yatsıyı da beraber kılmalarını emrederdi. Kendisine namazların vakitleri dışında kılıyorlar diye itiraz ulaşınca bu onlar için namaz yerine uyumalarından daha hayırlıdır diye cevap verir. Peygamberimizden çocukların bayram, cenaze ve diğer cemaat namazlarına teşvik edilip götürüldükleri hususunda bilgiler öğrenmekteyiz. Namazı alıştırmanın bir devamı da çocukların mescide alıştırılmalarıdır. Peygamberimiz bazen sırtında çocuk olduğu halde mescide girip imamet eder görmekteyiz. Bazı rivayetler torun Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in Peygamberimiz namazdayken kendi başlarına mescide girip secdedeyken Peygamberimizin sırtına binip oturup oynadıklarını ve bu yüzden secdenin son derece uzadığını bildirmektedir. Yine Cuma hutbesi sırasında bunların mescide sendeleyerek girdikleri olmuştur. Peygamberimiz bunların çıkarılmasını emretmek şöyle dursun. Hutbeyi keserek onları kucaklayıp yanına oturtmuş ve ondan sonra hutbesine devam etmiştir. Yine Peygamberimiz zaman zaman Hazreti Hasan'ı minberdeyken yanı başına oturtmuştur. Şu hususta ifade edelim ki çocukların Peygamberimiz devrinde mescide girmeleri tesadüfi olmadığı gibi günün belli vakitleriyle sınırlı da değildir. Sabah namazına katılmaları da söz konusudur. Diğer taraftan Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Ümame'nin Resulullah namaz kıldırırken sırtına atladığına dair rivayetlerde Bu namazların öğle, ikindi ve yatsı namazlarından birinde olduğuna dair şüpheler beyan edilmiştir. Farzlardan olması sebebiyle orucun da buluğdan önce açlığa güç getirdiği zaman emredilmesi bildirilmiştir. Peygamberimiz bu sınırı da şöyle tayin eder. Çocuk üst üste 3 gün oruç tutabilirse Ramazan orucu ona vacip olur. Yine bir rivayette aşure orucunun tutulmasıyla ilgili genel bir fikir çıkınca bunu kendilerinin tuttuğu küçük çocuklara tutturdukları belirtilmektedir. Hatta ilave edilir. Çocuklar için boyalı yünden oyuncak yapar, onlardan biri yemek diye ağlayacak olsa onu yer, onu verir. İftar saatine kadar oruçlu olmalarını sağlardık. Bütün bu kaydettiklerimiz çocukların Peygamberimiz devrinde alıştırma maksadıyla oruca tahammül edebilecekleri küçük yaşlarda buna teşvik edilip tutturulduklarını göstermektedir. Çocukların hacca da katılımlarını gösteren rivayetlerde vardır ki maksadın onları alıştırmak olduğu açıktır. Zira bununla üzerlerinden hac borcu düşmemektedir. Hazreti Cabir'in bildirdiğine göre hac sırasında çocuğunu kaldırıp bunun içinde hac caiz olur mu diye soran kadına Peygamberimiz evet senin içinde ayrıca ecir vardır der. Hazreti Cabir bir seferinde kadın çocuklarla hac ettiklerini, çocuklar namına remi ve telbiyede bulunduklarını rivayet eder. Rabbim çocuklarımıza gerçek manada imanı, ibadetleri, dinimizin güzelliklerini öğretebilmeyi, hayatlarına tatbik edebilmesi için onlara güzel örnekler olabilmeyi, çocuklarımızın kalplerinin İslam'a ve